Bu şekilde açılan elektronik bir zula. Zula içerisine bakıldığında siyah poşet içerisinde yedi adet bilezik, ellilik banknotlar halinde
Motosikletli polisler devriyedeydi. Şüpheli bir otomobil tespit edildi. Ekipler hemen aracı durdurdu.
sekiz adet. Araç içerisinde yapılan kontrollerinde kalorifere takılı olarak şu şekilde mıknatıs olduğu görülmüş.
Önleyici Hizmetler Şube Müdürlüğü ekipleri İstanbul Eyüp Sultan ilçesinde bir araçtan şüphelendi ve araç durduruldu. İçerisinde iki kişi vardı. İki kişi araçtan indirildi, üst araması gerçekleştirildi ve araç içi kontrol edildi. Araç içine bakıldığında tam da torpido kısmında o zulayla karşılaşıldı.
Bu mıknatısı direksiyon kutusunun üstüne götürdüğümüzde bu şekilde açılan elektronik bir zula,
Motosikletli polisler torpidodaki o zula içerisinde incelemelerde bulundu. Yapılan inceleme sonucunda
yedi adet bilezik, ellilik banknotlar halinde sekiz adet dolar, dokuz on dokuz milimetre çapında bir kutu fişek, yedi altmış beş çapında yedi adet fişek ele geçirilmiştir.
Yakalanan iki kişinin daha önce çeşitli suçlardan dosyası olduğu ortaya çıktı. Ekipler şüpheliler hakkında işlem başlattı.